Herkese tekrardan merhabalar. Sizlere Erzurum bölgesinden seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda yanımda işletmemizin sahibi Osman Bey var. Ee, Osman Bey, sizlere ve işletmemizi kısaca bir tanıyalım mı?
Evet, şu anda Erzurum Yakutiye ilçesindeyiz. Kongre binamızın yanında Ahşap Dünyası'ndan e, tanıdıklara, e, müşterilerimize e, kendi hakkımızda bilgi vermek istiyorum. Erzurum ilimizin tarihi binaları, eski eserleri hakkında daha iyi Erzurum'umuzu tanıtmak için malum burada görmüş olduğunuz makinaları almış bulunuyoruz. Ve bu makinalardan da e, yaklaşık on beş çeşit renk çeşidiyle e, müşterilerimize hizmet vermek istiyoruz. Erzurum evleri, kongre binası e, hazır şekilde e, şu anda mevcut çıkarıyoruz. E, Erzurum'un e, çifte minareli medreseler, Yakutiye Medresesi, e, Ulu Cami, çifte minareli medreselerde çizim aşamasında üç boyutlu çizimi yapılmaktadır. Bu çizimler yapıldığı zaman e, üç boyutlu bilgisayarlarda çizimler yapılıyor. Daha sonra makinalara aktarılarak makinalardan böyle gördüğünüz gibi e, resimler, şekiller çıkıyor ve bu resimler çıktıktan sonra esas e, zor bölümü tek tek parçaların elle yapışması, monte edilmesi e, ve toplumumuza, işte vatandaşlarımıza tanıtım amaçlı sunulması.
Üç boyutlu olarak çıkıyorlar.
E, hediyelik eşya, süs eşyaları, biblo, kuleler vesaire ve diğer e, şu anda mevcut Kız Kulesi, e, Galata Kulesi, Galata Kulesi'ni şu anda çıkarıyoruz onların çizimleri olduğu için.
Galata Kulesi.
Ve diğer bir makinamız da baskı makinesi. Burada e, resim olarak tüm kişilerin veya şahısların istediği resmi, istediği e, tahta, ağaç, cam, e, mermer üzerine baskı yapabiliyoruz. Tabii makinenin ölçütleri seviyesinde onları yapabiliyoruz.
Tabii.
Diğer bir makinamız da var. O da C N C makinesi. Ahşap, tamamen ahşap ürünler üzerine. Ee, çocuklar için oyuncaklar, e, işte ay yıldızlı resimler, avizeler mesela montasını yapmaktayız. Ayrıca el emeğiyle yapılan e, ürünlerimiz de var. Burada görüldüğü gibi. Şimdi Ahşap Dünyası'nın iletişim numarası olarak şirket hattı sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz otuz sekiz sıfır yedi sıfır sekizden Ahşap Dünyası'na ulaşabilirsiniz.
Tabii iletişim bilgilerini alalım. Ee, peki sosyal medyalardan yine Ahşap Dünyası yazarak sizlere ulaşabiliyoruz.
Evet.
Peki ben sizlere çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Evet efendim, sizler de Osman Bey'i duydunuz. Bu bölgeye geldiğinizde bu bölgenin tarihiyle alakalı evinize küçük bir hediye götürmek istiyorsanız tek adresiniz Ahşap Dünyası olsun diyoruz ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Hoşça kalın.